Merhaba, bugün satranç taşlarının ne kadar değerli olduğunu öğreneceğiz. Her taşın bir puanı var ve bu puanlar oyunu kazanmamıza yardımcı oluyor. Hazır mıyız? İlk olarak piyonlarımız var. Onlar minik askerler gibi her biri bir puan değerinde. Piyonlar yavaş ilerler ama çok sayıdadırlar. Sonra atlarımız geliyor. Atlar 3 puan değerindedir ve diğer taşların üzerinden L şeklinde atlayarak hareket ederler. Sırada fillerimiz var. Filler de tıpkı atlar gibi 3 puan değerindedir. Üstelik filler sadece çapraz giderler. Kalelerimiz ise 5 puan değerinde. Kaleler düz gider ve çok güçlüdürler. Onları korumayı unutmayın. Vezirimiz en güçlü taşımız. Tam 9 puan değerinde. Vezir hem düz hem çapraz gidebilir. Ama dikkatli kullanmalıyız. Şahımız ise sonsuz değerli. Çünkü şah mat olursa oyun biter. Şahı korumak en önemli görevimiz. Unutmayın, piyon 1, at ve fil 3, kale 5, vezir 9 puan değerinde. Şah ise sonsuz değerli. Şimdi bu bilgilerle satrançta daha iyi olabilirsiniz. Görüşmek üzere.